Web sitemiz bu şekilde. Web sitesinde panele giriş butonuna tıkladığımızda direkt paketleri görüntüleyeceğimiz sayfa karşımıza çıkıyor. Bu sayfada paketler sürekli güncellenecek, yani yeni yazılımlar eklendiğinde burada görebileceksiniz. Hangi paket ilginizi çekiyorsa paketin isimlerini burada görebilirsiniz. Alt kısımda hangi yazılımları içerdiğini burada görüyorsunuz ve fiyatları da aşağıda bizi karşılıyor. Burada istediğiniz paketi satın al butonuna bastıktan sonra buradan indirimlerden faydalanmak isterseniz 12 aylık peşin ödeyip %30 indirim, 6 ayda %20, 3 ayda %10'luk indirimlerden faydalanabiliyorsunuz veya aylık ödeme de yapabilirsiniz. Satın al dedikten sonra Stripe atacak sizi. Buraya zaten Stripe'le e-posta adresiniz, kart bilgileriniz, isim soyisim öde dedikten sonra yazılıma sahip olmuş olacaksınız. Yazılımı aldıktan sonra panele, bu arada bu ekrana gelmek için önce bir giriş yapmanız lazım. Buradan giriş yapıyoruz. Şu an ben giriş yapmış durumdayım. Yazılımları kullanabilmeniz için eklentiyi kurmanız gerekiyor ama buna gelmeden önce burayı bir tanıtayım. Bilgilerin bölümünde hangi paketlere sahip olduğunuz, extension yani uzantı anahtar şifreniz ve mail adresinizi görürsünüz. Eklenti bölümünden eklenti indirebileceksiniz. İletişim bölümünde ofisimizin adresi, iletişim bilgilerimiz, mail adreslerimiz, web sitemiz var. Eğitimler bölümünde şu an bir şey yok ama buraya satın aldığınız yazılımların özelinde eğitim videoları eklenecek. Keepa yazılımını aldıysanız Keepa yazılımını orada görebiliyor olacaksınız. Market bölümüne gelerek de farklı bir yazılım almak istiyorsanız eğer buradan yine satın al butonunu kullanarak o yazılımları alabiliyorsunuz. Şimdi nasıl kullanıldığına geçelim. Eklenti bölümünden öncelikle eklentiyi, extension'ı indirmeniz lazım. Şimdi uzantım indi. Uzantımı açıyorum. Açtıktan sonra içerisinde iki farklı dosya var. Eğer MacBook kullanıyorsanız üsttekini, Windows kullanıyorsanız alttakini kullanmanız lazım. Buradaki Windows dosyasını şuraya masa üstüne ben bir çıkartayım. Şunu buradan silelim. <clears throat> Şimdi bunu hatta masa üstüne değil şöyle yapalım. Şuradan kopyala dedim. İndirilenler bölümüne dosyamı çıkarttım. Hedefteki dosyayla değiştir dedim. Şimdi bakın dosyamı buraya çıkarttım. Şimdi bu dosyamı uzantı olarak eklemem gerekiyor. Uzantılar bölümüne tıklıyorum. Uzantıları yönet diyorum. Sağ üstten geliştirici modumu aktif ediyorum. Şöyle yan yana açalım bunları. Benim uzantım buydu. Zip dosyasından mutlaka çıkartmanız gerekiyor. Çıkartmazsanız çalışmaz. Sonrasında bunu uzantılar bölümüme atıyorum. Bakın uzantım buraya geldi.
Uzantılar çubuğuna tekrar tıklayıp uzantımı burada bulup şu Rapti ikonuna tıklayarak yukarıya sabitledim. Sonrasında burayı kapatıyorum. Artık eklentimi ben kurmuş oldum. Şimdi burada bilgilerin bölümüne geldikten sonra buradaki extension key yani anahtar kodumu kopyalıyorum. MZN eklentisini tıklıyorum. Eklenti kodumu buraya yapıştırıp doğrula diyorum. Hangi yazılımlara sahipsem burada karşıma çıkıyor. Helium 10'e giriş yapmak istiyorsam Helium 10'e tıklıyorum. Ve beklersem eğer Helium 10'e kendisi giriş yapıyor. Dilediğiniz gibi Helium 10'i kullanabiliyorsunuz. Tabii ki uzantısını falan indirmeniz gerekecek. Ve daha önce Helium 10 yazılımına sahipseniz, yani kayıtlı bir mail adresi veya şifreniz kayıtlıysa o kayıtlı mail adresi ve şifreyi silmeniz lazım. Otomatik olarak orayı doldurursa kayıtlı şifrelerden eklenti çalışmayacaktır. O yüzden mutlaka aktif bir kaydınız varsa herhangi bir yazılımda ve otomatik olarak o bilgileri dolduruyorsa oraya sizin için o şifreleri, kayıtlı mail ve şifreleri silmeniz lazım çalışması için. Şimdi Jungle Scout'a girmeye çalışıyorum. Jungle Scout'a tıkladım, bekliyorum ve yazılımım açıldı. Kimi zaman bekletebilir sizi, bu kısımda böyle durabilir. Biraz zaman vermeniz gerekiyor. İlk kez giriş yaptığınız zaman yazılımlara giriş yaparken biraz sizi bekletecek. Sonrasında açacaktır. Biraz bekleme normal kabul edebiliriz. Şimdi bir de eGrow'u deneyelim. Yine MZN danışmanlığa tıkladım. Uzantı anahtar kelimemi yapıştırıp doğrula dedim. eGrow'a tıklıyorum bu sefer. Bilgilerimi buraya yazdım. Giriş yap dedim. Ve yazılımımıza girmiş olduk. Bir dakika, login diyelim. Yazılımımıza giriş yaptı. Bakın Jungle Scout biraz bekletmişti. Uzunca bir süre bekletiyor ama sonrasında giriş yapıyor. Jungle Scout biraz zaman alıyor. Uzantı kullanımları bu şekilde. Herhangi bir sorun yaşarsanız zaten sağ alttaki destek bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Bu arada istediğiniz paketler olursa biz işte ne olsun, eGrow'la Helium 10'i bir arada istiyoruz veya sadece Jungle Scout paketi istiyoruz, SellerAmp istiyoruz, Keepa istiyoruz gibi talepleriniz olursa yine bunları WhatsApp'tan bizlere iletebilirsiniz.